Şöyle de diyelim, 3 sene içinde neler yaptınız? Yerel seçimler için çalışmaya başladınız mı? Neler yapacaksınız? Onları öğrenelim.
Evet, teşekkür ederim. 3 yıl göz açıp kapayana kadar geçti hakikaten. 3 yıl deyince normalde geriye baktığınızda uzun bir süre ama görevde bulunduğumuz süre bakımından baktığınızda da gerçekten çok kısa bir süre içerisinde bu 3 yıl geçmiş oldu. Bundan sonraki süreçle alakalı şimdi ilçe kongrelerimizden eksik olanlarımız vardı. Geçen ay içerisinde Melikgazi ilçe kongremizi gerçekleştirdik. Dün Yahyalı ilçe kongremizi gerçekleştirdik. Haftaya Talas, ondan sonraki haftaya Kocasinan teşkilatlarımızın ilçe kongreleri var. Onları bitirdikten sonra birkaç tane daha Taşra'da ilçelerimiz var. İnşallah onlar bittikten sonra da biz de Allah'tan bir mani olmazsa 3 yılı tamamlamış olma, yani 22 Kasım'da biz il kongresini yapmıştık. O tarihe yetiştirmek suretiyle Kasım ayı içerisinde de il kongremizi gerçekleştireceğiz. Tabii biz ilk görevi aldığımız günden bugüne kadar yapmış olduğumuz tek bir şey var. Saadet Partisi'ni Kayseri'de güçlendirmek. Yani çok şükür 20 yıl sonra ilk defa bir vekil çıkarmanın sevincini yaşıyoruz. Yani Milli Görüş Saadet Partisi 20 yıl boyunca meclise geçen dönemde bir vekille temsil edildik ama tabii bu temsil anlamında zor bir temsildi. Çünkü bir kişiyle yeri geldiğinde söz hakkı almak bile zorlaştırıyordu işi. Ama bu süreç içerisinde ilk defa Kayserimizden bir vekil çıkarmış olduk. Bunun gururu da biz il başkanlığı dönemimizde olmuş oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'de yapmış olduğumuz ittifakın içerisindeydi. Ama Türkiye genelinde o ittifakın içerisinde baktığınız zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin en oylarının yükseldiği yerlerden bir tanesi Kayseri'dir. Yani neredeyse %50'ye yakın bir oy artışı oldu. Bu da Saadet Partisi'ne Kayseri'de gösterilen teveccühün bir göstergesidir. Hem adayımızdan kaynaklı hem il bazında teşkilatlarımızın gücünden kaynaklı biz vekilimizi göndermiş olduk. Zor süreçler atlatıyoruz ama Saadet Partisi her dönem ayakta kalmayı başarmıştır. 54 yıllık bir geçmişe sahip Milli Görüş Teşkilatı'yız. Yani bir teşkilatın ayakta kalması, 50 yıl ayakta kalması gerçekten zor. Bunun en önemli ayağı da, unsuru da teşkilatının olması. Arkanda çalışan insanların olması. Nitekim bu süreçte o ittifak aşamasında da diğer partiler bizatihi şahit olmuştur. Zaten aslında Kayseri tanır Saadet Partisi'nin daha önceki Milli Görüş Belediyeciliklerinden de tanır. Hiçbir dönem teşkilatlarımızda azalma olmadı. Bugün itibariyle dahi mesela bugün gün içerisinde il yönetim toplantımız var. Yani her badireli dönemden geçmiş olduğumuz zamanlarda dahi İl yönetim toplantılarımız yapılmıştır. Şimdi bu tabii seçim döneminde görüntüde gördükleriniz. Bir seçim haricinde, asıl seçim haricinde şöyle bir ifade vardır ya, biz yarıştan sonra da koşan atlarız der ya, işte onlar Saadet Partililer aslında. Biz seçim bittikten sonra da koşarız. Yani seçim bittiğinde durmayız. Mahalle toplantılarımız devam eder. Az önce ifade ettim, ilçe toplantılarımız devam eder. Mahallelerdeki lokallerimizin hepsinde arkadaşlarımız birer ikişer toplanırlar. Yani bu el sıkma meselesi o gün sadece seçim döneminde 3 aylık, efendim 2 aylık propaganda dönemi değil. Onun öncesindeki araya sıkıştırılmış dönemde de o 5 yıllık 4 yıllık süreçler içerisinde de Saadet Partisi hiç durmamıştı.